Selamun aleyküm herkese. Gel koç. Gel aslanım. Galatasaray Fenerbahçe derbisine doğru gidiyoruz. Gel koçum benim. Dur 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 dur, kıskanıyorlar. Birbirlerini kıskanıyorlar. Galatasaray Fenerbahçe derbisine doğru gidiyoruz. Bu şu an niye biraz tedirgin? Arkada babası kafeste bağırıyor sürekli. O yüzden tedirgin. Gel gel gel. Ulan koçum gel aslanım, gel. Tamam gel yanıma, gel yanıma. Gel yanıma, seveyim seni. Gel yanıma. Şimdi bugün kimler cezalı? Becao cezalı. Kimler sakat? Cengiz Ünder sakatlanmış, şaşırtmadı. İrfan Can Kahveci'nin de zaten oynamayacağı yönündeydi. Yani sakattı İrfan Can da, sezonu kapattı deniliyordu. Bu sebeple inşallah bunlar da konuşturtmuyorlar. <clears throat> Dur dur dur, tamam. İnşallah bugün şöyle bir şey, İrfan Can Kahveci'nin yerine Szymanski, şeyin yerine de 6 numarada da mecbur Krunic, Fred, ortada Mert Hakan Yandaş oynayacak diye söyleniyor. Ha şöyle de yapabilir hoca. Gördük Djiku'nun performansını 6 numarada. 6 numarada gayet iyi bir performans gösterdi ki zaten adam hayatında ilk defa 6 numara oynamıyor. Djiku daha evvel de eski takımlarında 6 numara oynamış. 8 resmi maçta mı falan ilk 11'de 6 numara pozisyonunda oynamış Djiku zaten. Ki Türkiye'de Djiku gibi hızlı, agresif adamların net çok iyi 6 numarada ben oynayabileceğini düşünüyorum. Keza Jayden Oosterwolde de oynar bence. Ama işte maalesef hocamız risk etmek istemeyecektir. Bu söylenildiği gibi şeyle başlayacaktır. Krunic, Fred ortada, yani 10 numara pozisyonda Mert Hakan Yandaş Türk statüsünden gereği. Szymanski, İrfan Can'ın yerinde Tadic, Batshuayi, kalede Livakovic, Çağlar Söyüncü, Djiku, Ferdi ve Osayi. Bakalım Allah'ın izniyle inşallah kazanacağız. Gene kazanabiliriz. Crespo'yla da malum yenmiştik. Hakeme rağmen yenmiştik. Ki hakeme rağmen kazanmak zorunda da değiliz. Fenerbahçe niye hakeme rağmen kazanacakmış? Ben hep bunu söylüyorum. Ama işte bizi o pozisyona getirdiler yani. Hani hakemi de yeneceğiz, öyle yeneceğiz. Fenerbahçe öyle yenmek zorunda. Yoksa maçlarını maalesef kazanamaz, kazanamayacak yönünde.
Bu sebeple inşallah yeneriz diyorum. Allah'ın izniyle de hissiyatım yeneceğimiz yönünde. Bakalım. Bu arada dünya ağır siklet boks maçında, kemer birleştirme maçında sanırım 23 yıl sonra yapılan Alexander Usyk Tyson Fury puanlamada 2'ye 1 mağlup etti. Net bir mağlubiyetti. Yani Tyson Fury ki knockout etti zaten. Sallandı böyle. Gözleri birbirine girdi. İplere tutundu falan. Zil de erken çaldılar. Hakem de araya girdi. Müdahale etti yani yere düşmesin diye Tyson Fury'e. Tyson Fury'nin ilk Wilder maçında hatırlıyoruz. İki kez düşmesine rağmen beraberlik vermişti hakemler. Ya iyi bir lobisi var Tyson Fury'nin ama bugün kurtarmadı kendisini. Alexander Usyk kazandı. Bu sebeple hak eden kazandığı için bir boksör sever olarak da gayet mutlu oldum. Neyse, videoyu kapatıyorum. İnşallah bugün Fenerbahçe'miz galip gelir. Her zaman her yerde en büyük Fener diyorum.